Merhaba arkadaşlar. Şöyle göstereyim, şuraya çıkayım da. Burası bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda çok kullanılan bir plaj Burdur Gölü'nde. Şöyle. bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda su bu seviyelerdeymiş arkadaşlar. Tabi şimdi gördüğünüz gibi tamamen çekilmiş durumda. Şu otların altından itibaren gerisi bataklık. O yıllarda buralar kullanılıyormuş. Bugün bu sahildeyim. Bu kısımlarda arama yapıyorum. Kumsalda. Go kamerayı unutmuşum. O yüzden arama yaparken video çekemedim. Bulduklarımın tamamını akşam eve vardığım zaman yine çekeceğim. Şöyle bir tane on dört ayar alyans buldum. Şey pardon, yüzük buldum. Altın yüzük. Hemen bir netleştirirsem. İşte şu şekilde arkadaşlar. Çok eski bir yüzük. Burası tabi eskiden kullanıldığı için içindeki diğer karışım madenleri ayarını düşürmek için kullandıkları karışım madenler bayağı bir yıpranmış, kararma yapmış. Şurada kenarında ayar yazısı yazıyor, on dört ayar. Aramaya devam diyoruz. Bugün şu anda güneş batmak üzere. bir iki saat daha arama yapacağız. Birader de o tarafta. Aynı bu şekilde kayalıkların arkasında bir sahil daha var. Bu yüzüğü o tarafta buldum. Şimdi şuraya doğru devam edeceğiz. Bakalım, nasip diyoruz, devam diyoruz. Merhaba arkadaşlar. Sahilde aramayı tamamladık. Şu şekilde bulduğum malzemeler. Şöyle bir kurşun bu. Alüminyum değil. Rahatça şu açılıp kapanıyor, yani kırılmıyor. Çok yumuşak bir metal. Bunu bayağı elli santimden çıkardım. Bu şekilde dürülüydü. Artık neyse bu. Ne olduğunu da bilmiyorum ama. Öyle bir eski bir ilaç şişesi. Şöyle eski bozuk paralar, doksanlı seksenli yıllardan kalma. Yine gazoz kapakları. Bunlar genelde yüzeyde çıktı. Bunlar normal av tüfeği mermisi, mermileri.
Merminin kapçığı yani. Tabanca mermisi kovanları, çiviler. Yine tabanca mermisi, mermileri şunlar. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Şunlar diğer alüminyum açma halkaları. Şöyle eski metal düğmelerden şunlar. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi su aşırı çekildiği için fazla bir şey çıkmıyor. Ağır metaller dibe çöktüğü için bozuk para bile çıkarmak mucize bir şey. Yani bu da yüzüğü bulduğum noktada yağmur o bölgeyi yıkamış. Suyunu akıttığı için bu yüzeydeydi. on dört ayar ancak bayağı bir eski yüzük olduğu için kararma yapmış. Belki de elli senedir orada beklemekteydi. Şurada netleştirdiğim zaman gözüküyor zaten ayar yazısı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden teşekkürler.